Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hangi işlem için gelmiştiniz?
Eee, Temmuz ayından beri Folkart Şubesi'nde başlamıştık. Hem kızım hem ben, eee, lazer epilasyona ve cilt bakımına devam ediyoruz.
Nasıl peki, gelişmelerden memnun musunuz yaptırdığınız işlemlerle ilgili?
Sadece işlemlerle ilgili değil, ben ilk geldiğim andan itibaren Canan Hanım'la görüşmeye başladığımızda, eee, gerçeklerle, gerçeklerin söylenmesiyle zaten ikna olmuştum. Hangi işlemin ne kadar kalıcı olabileceği, nasıl sonuçlar doğurabileceği, olumlu ve olumsuz anlamda bana son derece açık bir dille anlatılmıştı. Zaten, eee, başlıyor olmamın, başlamış olmamın temel nedeni de budur. Her şeyin açık ve net, eee, doğrusu ve yanlışıyla, olumlu ve olumsuz sonuçlarıyla açıklanmış olması.
Peki size söylenildiği gibi işlemler yapıldıktan sonra nasıl sonuçlar aldınız? Etkili oldu mu?
Kesinlikle çok etkili oldu. Evet, ben söylenenleri birebir uyguladım. O çok ayrı. Eee, fakat arkadaşlarım benim cilt tahlilimi yapmış olmaları ve bununla ilgili doğru uygulamalar yapmış olması sonucunda üçüncü seans olmasına rağmen çok ciddi oranda, eee, beklentimi karşıladı diyebilirim.
Harika. Peki son olarak genel anlamda Mawien'le ilgili düşünceleriniz nedir? Ekibimizle ilgili, şubemizle ilgili?
Eee, bugün Alsancak'taki şubeye ilk defa geldim. Eee, Folkart'ta hissettiğim sevgi, samimiyet, doğruluk ve hijyen aynı şekilde Alsancak için de geçerli. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.